Al sana bir sokar daha. <laughs> Dur oğlum dur. Dur yavrum dur.
Çek baba. Hiç takım bozulmadı.
Tamam sal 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 sal. Evet. Sokar avımız devam ediyor. Attık bakalım. Ne kadar çok sokar ya.
Yakaladı bence bir tane. O kadar balık vuruyor, bir tane yakalamıyor.
İşte birine denk gelecek.
Çek bakayım şimdi, belki vurur.
Hı. Dur şimdi. Şöyle ileriye atalım.
Orada daha iyi olur.
Hadi bakayım. Atıyorum alıyorum.
Ya Allah kısmet.
<laughs>
<laughs> Bismillah. İnşallah büyük alın bu sefer.
Kısmet bakalım, büyüğü küçüğü.
Kısmet olsun mu?
Kurtuldu.
Bu sistem daha değişikmiş ha. Bundan ben yapsam normal çek sen gene gene gelir de.
Kıbrıs takımı. Kıbrıs takımı derler buna.
He. Ben de bundan yapıyorum. Yapıyorsan normal kendi kendine yakalıyorsun, hiç uğraşmana gerek yok ya.
Kefal için, sokar falan işte onlar için.
Büyüğü de var ha. Büyüğü de var da ufaklar değil.
Bayağı bir ileride, ileride vurdu.
Hadi bakalım. Aldık.
Aldım büyük mü?
İyi gibi.
İyi gibi değil mi sesler?
Oo.
Aynı.
Oo.
İki tane sanki.
<laughs> İkili.
He, şansa bak. <laughs> Oo.
Sokar avının da böylesi. <laughs> Evet arkadaşlar, iki tane birden aldık. Herkese rast gelsin. Bir tanesi de gözünden girmiş. Şöyle atayım.
Büyük büyük çek çek çek. Yuttu bile bu.
Kaçtı.
İşte.
Evet, aldık. Oo, bu iyi.
Büyük bir şey benziyor. Bu bayağı büyük. Oho.
Evet, sokar. <laughs> Çok iyi boy. Bir sokar. Heh, bu şekil tut abi. Ne iyi asıldı. <laughs> Büyük geliyor işte de. Karıştırıyor gidiyor. Kim be?
Haydi.
He. Ya ora tekne olsa teknede iyi şey de çıkıyor ha orada. Çupra falan.
İşte oha Allah'ına kurban.
Hadi bakalım.
Ya Allah bismillah. Burada öyle ben de ben de ben Allah ya.
Attım ağzına, gitsin boğazına.
Hadi bakalım. Gidiyor lan kazasını. Her taraf mantar lan. Burada kayalık var ya. Bundan takılıyor.
Geldiler. Zibil gibi sokar var ya. Dağ taş sokar. Hadi bekliyoruz bakayım. Geldi. Al oğlum hadi.
Çek alayak şimdi. Şimdi çek alayak. Şu ağzı hepsi ağzında orada ya.
Al yavrum hadi.
Çek bir tane alır.
Al hadi. Aldık.
Abim çok büyüğü aldı vallahi.
Aldık. Gitti be. Tüh, kaçtı.
Evet, yalnız.
Kurtuldu. Tasma attık ama.
Anne geldi lan.
Al hadi.
Yakaladı vallahi.
Aldı. Oo.
Büyük abi. Bravo.
He, güzel boy. Çok iyi boy. Bir sokar. Hadi oğlum. Atlayın. Atlayın. Bence açmayalım.
Bence ha, bir tane almasak boşa gitmesin. O kadar emek veriyor çünkü. <laughs>
Ne? Neredeler?
Ha orada var, görüyor musun? Beyaz şeyin orada.
Çek bir tane ağzını. Al. Ekmeği komple aldım. Daha büyükleri geldi ha. Oy. Biraz daha ileri atsam daha büyükleri var bunun bak ileride. Gördün.
Alamadık. Hadi oğlum al oğlum.
İşte büyük vuracak. İki üç tane vursun.
Aldık. Evet aldık. Aldık.
İki tane birden ha. Bir tanesi kaçtı.
Bunu çıkar da geri atalım ya. Küçük bu bayağı küçük.
Büyükleri var ama ha Ramazan. Büyükleri var. Büyük gidiyor.
Var illaki var. Karnı acıkan geliyor ya.
Hı. Allah razı olsun. Karnında onu gidiyor.
Hadi oğlum al. Evet. Oo. Oo, bu çok iyi.
Bu değişik balık ama ha o.
Yok yok. Aa gitti ya. Bak çok iyiydi.
Sana büyük gitti daha kocaman.
Çok iyiydi. Kalama sesi duydun mu?
Bana büyük balık gitti ha.
Sokardı ya.
Kocaman ya, bir tane başka balık gitti o tarafa.
Attık ağzına gitsin boğazına haydi.
Al bakalım. Bu sefer büyük yakalayacaksın hadi ben.
Karetta geziyor bak.
Aa.
Aldık. Oo. Oo.
Büyük mü?
İyi boy. Of of nasıl asılıyor bak. Aha kefaller de geldi. Kefal de var kefal.
Vallahi mı? Çok iyi be.
Oha ikili.
Bir en büyüğünden ha.
Huu, ikili.
Allah'ım.
Çok iyi boy ve iki tane sokar. Ben de diyorum çok asılıyor. Hadi oğlum. Attık ağzına gitsin boğazına haydi bakalım.
Hadi bak. <laughs>
Evet. Sokar avındayız.
Mersin'imizin lezzetli balığı. Eyvallah abim. Sokar var anca. He. Evet arkadaşlar, sokar avımızın sonuna geldik. Elimizdeki balıklar bunlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin.